Böyle güzel bir bordo renklerde kazak indirimde arkadaşlar. Elsiva mağazasında 300 TL'ye düşmüş. Gördüğünüz gibi kot ceketin içerisine gayet güzel yakışmış. Şöyle gösteriyorum. 300 TL fiyatı. Ceket giymeyi sevenler için güzel bir ceket görüyorsunuz arkadaşlar. 1800 TL fiyatı. Medium beden ceketimiz önden tek düğmeli. Her iki yanlarda cepler mevcut. Şöyle bir de göstermek istiyorum. Evet, kışlık güzel şişme montlar görüyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakalım fiyatı ne kadarmış. Fiyatı 2000 TL'ymiş bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatı 2000 TL. Hemen siyah olan monta bakalım. Onu da öyle arkadaşlar, 2000 TL. Fiyatlar 2000 TL. Gördüğünüz şişme montların fiyatları. Evet, böyle kapşonu olan bir sivit görüyorsunuz indirimde. Kırmızı etiketle gördüğünüz gibi 550 TL'ye düşmüş. Görmüş olduğunuz sivitin fiyatı arkadaşlar. Hemen böyle arka kısmında da yine figürler bulunmakta ve kapşonu var. Fiyatını tekrar söylüyorum, 550 TL. Ne güzel bir hırka görüyorsunuz kapşonu olan. Bakalım hırkamızın fiyatı öncelikle kırmızı etiketi düşmüş zaten 700 TL ve artı %20 kasada ek indirim uygulanacakmış. Hırkamız önden fermuarlı ve her iki yanda cepler mevcut. Kol uçlarında ise böyle lastik kullanılmış. Gayet hoş bir ürün. Evet, elbise giymeyi sevenler için güzel bir elbise görüyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle elbisemizin fiyatını söylemek istiyorum. 1300 TL ve 42 beden. Elbisemizin hemen yaka kısmında böyle bir bağcık bulunmakta. Belde ise ayarlanabilir bir kemer mevcut. Şöyle göstermek istiyorum. Kolda ise çift düğme kullanılmış. Bir de boydan böyle çekelim. 1300 TL fiyatı. Evet, böyle güzel bir krem tonlarında bir kazak görüyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle hemen kazağımızın fiyatını söylemek istiyorum. 800 TL. Gördüğünüz gibi yanlarda iri düğmeler kullanılmış sarı renklerde.
Ve pantolonu da bulunmakta görmüş olduğunuz kazağın takım halinde aslında pantolonu da mevcut. Evet, gömlek giymeyi sevenler için böyle bir gömlek var arkadaşlar. 42 beden ve 500 TL fiyatı. Gömleğimiz uzun kol ve kolcunda tek düğme kullanılmış. Yaka kısmı bu şekilde ve böyle görüyorsunuz. Bel kısmına kadar düğmeler kullanılmış. Fiyatını tekrar söylüyorum. 500 TL. Evet, güzel bir hırka modeli karşınızda arkadaşlar. Hırkamız kısa bir hırka, large beden. Hırkamızın ön kısımlarında böyle iri düğmeler kullanılmış ve boydan düğmeli. Kol uçlarında ise lastik kullanılmış gördüğünüz gibi. Large beden, fiyatı 800 TL. Böyle bir ürün var arkadaşlar. Şu anda Elsiva mağazasında X large beden, fiyatı ise 550 TL. Ürünümüzün yaka kısmı bu şekilde ve böyle bir yaka kısmında detay bulunmakta. Kumaş olarak esnek bir kumaş arkadaşlar. Kol uzun ve kol ucunda lastik kullanılmamış. Tekrar ediyorum, 550 TL fiyatı. Evet, böyle güzel şişme montları görüyorsunuz arkadaşlar. Her renk krem tonlarında, bordo tonları var. Böyle, evet, bu renk benim hoşuma gitti mesela. Oldukça hoş bir mont. Şöyle gösteriyorum. Evet, yeşil tonlarda, siyah demiştik. Yine şişme yelekleri de görebilirsiniz burada, rengarenk. Şöyle gösteriyorum. Evet, güzel bir penye görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. 4X large beden, %100 pamukmuş zaten. 500 TL fiyat. Penyemizin kol uçları lastikli ve böyle kol ucunda işlemeler mevcut. Yine aynı şekilde omuz kısımlarında da, her iki omuz kısmında kullanılmış. Yine kol uçlarında da kullanılmış. Şöyle göstermek istiyorum. Fiyatı 500 TL, 4X large beden. Evet, böyle yaka kısmında ve ön kısmında böyle işlemelerin olduğu güzel bir kazak görüyorsunuz arkadaşlar. Kolda yine böyle bir işleme deseni görüyorsunuz. Kol uçları ise lastikli. Kolda böyle bir desen var arkadaşlar. Yine yaka kısmı ve böyle boydan görüyorsunuz. Model farklı biraz.
3X large'mış beden. Hemen fiyatını söylemek istiyorum. 450 TL'ymiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz penyenin fiyatı. Evet, böyle içerisinde siyah puanterlerin olduğu güzel bir peluş tarzı kazak görüyorsunuz arkadaşlar. Large beden. Bakalım fiyatı ne kadarmış? Fiyatı ise 450 TL'ymiş bu görmüş olduğunuz kazağın fiyatı. 450 TL. İndirimli ürünler arasında böyle bir gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Gömleğimiz 700 TL'ye düşmüş. 46 beden. Yanında bir cep bulunmakta. Kollar uzun. 600 TL, 700 TL pardon, 700 TL fiyatı. Evet, böyle güzel bir pembe tonlarda gömlek görüyorsunuz arkadaşlar. Gömleğimiz large beden. Fiyatını hemen bakalım. Etiket. Evet, maalesef gördüğünüz gibi bunun da etiketi kopartılmış. Neyse, model olarak gösteriyorum sizlere. Kol uzun. Şöyle model olarak gösterebilirim sadece arkadaşlar. Large beden. Evet, böyle güzel bir renge sahip olan sweatshirt görüyoruz arkadaşlar. Small beden. Bakalım fiyatı ne kadarmış. Fiyatı 700 TL'ymiş. Bu görmüş olduğunuz güzel bordo renklerde olan sweat'in fiyatı 700 TL small beden.